Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de 10. sınıf kimya telafi tekrar ile birlikteyiz diyorum. 10'dan 11'e hazırlık kampımız tüm hızla devam ediyor arkadaşlar. Yani matematiği tamamladık. Şimdi 2 haftalık FKB 10'dan 11'e hazırlık kampımız devam ediyor. Konularımızı burada anlatmaya ne yapıyoruz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Peki bu videoda biz telafi tekrarda ne yapacağız? Bu videoyu aslında biz sizden gelen yoğun istek üzerine hazırladık. Yani telafi tekrar kampımızda anlatılan arkadaşlar konular dışında da sizden gelen soru çözümü video istekleri üzerine ne yaptık? Bu videomuzu hazırladık diyorum. Hemen 10'dan 11'e hazırlık setimizi gösteriyoruz. Burada baktığımızda kimyayı nerede görüyoruz? FKB 10'dan 11'e hazırlık kitabında görüyoruz. Bu sette aslında matematik, ETC yani arkadaşlar edebiyat, tarih, coğrafya ve FKB yani fizik, kimya, biyoloji kitapları çıkıyor. Biz hemen FKB kitabımızı alıyoruz ve kimya kısmını inceliyoruz. Baktığımızda arkadaşlar kimya kısmında iki ünitenin olduğunu göreceğiz. Yani atom ve periyodik sistem ünitesi bizim 11'e taşımamız, 11. sınıfa hazır olabilmemiz için tekrar etmemiz gereken ünite. Bir diğer ünite de arkadaşlar asitler, bazlar ve tuzlar ünitesi olacak diyorum. Bu iki üniteyi bilerek 11. sınıfa başlamakta fayda var diyorum. Bu derste bu üniteyle ilgili ufak tefek taktikler verip daha sonra sorular çözeceğiz, hatırlatmaya çalışacağız diyorum. Evet. Birinci sorumuz periyodik sistemle ilgili. Periyodik sistemi öncelikle arkadaşlar şöyle bir hatırlayalım. Periyodik sisteme baktığımızda sol taraftan başlamak üzere 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A olmak üzere 8 tane A grubunun olduğunu, burada ise 10 tane B grubunun olduğunu söylemiştik. Buradaki B grubu metallerini biz geçiş elementleri olarak adlandırmıştık. Daha sonra periyodik sistemin altında iki tane yatay sıradan oluşan bu gruplardan ilki lantinitler, diğeri ise aktinitlerdi. Aslında lantinitler ve aktinitler burada B grubu elementleriydi. Yani B grubunun 6. ve 7. periyodundan çıkmış elementlerdi diyoruz. Peki burada B gruplarını nasıl numaralandırmıştık arkadaşlar? 1A, 2A sonra burada 3A diye devam ederken burada ilk B grubu 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 3 kere 8B'yi tekrar ediyorduk. Yani 8B, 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 1B ve 2B şeklindeydi periyodik sistemimiz. Yani tam olarak 10 tane B grubumuz vardı diyoruz. Ayrıca grupların adlarını da öğrenmiştik. 1A gruplarına biz alkali metaller, 2A gruplarına toprak alkali metaller, 3A grubuna toprak metalleri, 4A, 5A ve 6A ilk elementlerinin adını alıyordu. Yani karbon, azot, oksijendi. O halde karbon grubu, azot grubu, oksijen grubu, 7A grubu halojenler, 8A grubu ise Soy gazlardı diyorum. Hem periyodik sistemle ilgili önceki bilgilerimizden neyi biliyoruz arkadaşlar? Bu grupların adını hem buradaki elementleri metal, ametal, yarı metal ve soy gaz olarak sınıflandırmayı hatırlayacağız. Hem de arkadaşlar metallerin, ametallerin, yarı metallerin ve soy gazların hangi özelliklere sahip olduğunu sorular üzerinde taktiklerle hatırlamaya çalışacağız diyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Bir bölümü verilen periyodik tabloda yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Biz periyodik sistemimizi bir de buraya kendimiz çizelim arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizde ne görüyoruz? 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A'nın tekrar yükseldiğini söylemiştik. Şöyle arkadaşlar ne yapıyorduk? Şöyle çizdik. Ve biliyoruz ki 3A grubundan başlayarak şurada merdiven gibi aşağıya inen yarı metallerin olduğunu hatırlayalım. Peki bu yarı metalleri nasıl gösteriyorduk? Onlara da bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane periyodumuz vardı bizim. Şu şekilde sınıflandırıyorduk arkadaşlar. 3A'dan başlıyorduk. Bir altından 2 tane, bir yanından 2 tane, bir yanından 2 tane ve en sonunda bir taneyi tarıyorduk. Ve bunların yarı metal olduğunu söylüyorduk. Yarı metaller ise arkadaşlar metallerle ametalleri ortadan merdiven gibi ayıran kısımdı. Yani sol tarafta neler vardı? Metaller, sağ tarafta ise şurada ne vardı? Ametaller vardı diyorum. Ametalleri de hatta şöyle kırmızıyla noktayla gösterelim. Ancak bir istisna vardı. 1A grubunda yer almasına rağmen şuradaki ilk element, 1A'nın ilk elementi hatta hidrojen elementi ametaldi diyorum. 8A grubu da soy gazlı diyorum. O zaman periyodik sistemde yerleri verilen elementlere baksak arkadaşlar. Y dediğimiz element aslında hidrojen. 1A grubunda yer almasına rağmen bir nedir? Ametaldir diyorum. Peki geldim yarı metalleri şuradan çizsem acaba T'nin üzerine denk geliyor mu diye bakıyorum. Buradan başladım, bir altından çift, bir altından çift diye gidecektim. O halde oraya denk gelmiyor. Hem X'in hem de T'nin ne olduğunu anlıyorum buradan. Ametal olduğunu anlıyorum. Z ise en sağ taraftaki grupta yani 8A grubunda yer alıyor. Z ise bir soy gaz yani asal gazdır diyorum. Bunları anlayıp sorularıma dönüyorum. Y elementi ısı ve elektriği iletir demiş, iyi iletir demiş. Isı ve elektriği iyi ileten elementler metallerdir arkadaşlar. Yani Y elementi metal midir diye soruyor. Hemen Y'ye dönüyoruz. 1A grubunda yer almasına rağmen istisna olduğunu söyledik. 1A'da yer alıyor ama o bir ametaldir dedik. O zaman A seçeneğimiz yanlış. Bunu işaretliyoruz. Ama devam ediyoruz. X elementi oda sıcaklığında gaz halde bulunur.
X elementine bakalım. X dediğimiz bir nedir arkadaşlar? Ametaldir. Hatta biz önceki bilgilerimizden periyodik sistemdeki ilk 20 elementin kim olduğunu tanıyorduk. Burası 3A, 4A, 5A, 6A. Yani X dediğimiz element 6A grubunun ilk elementi olan oksijen elementidir. Oksijen serbest halde O2 molekülü şeklinde bulunur ve oda koşullarında gaz haldedir. O halde bu doğru diyoruz. Z elementinin erime ve kaynama sıcaklığı düşüktür. Z'ye bakalım. Z soygaz. Soygazlar oda koşullarında gaz halde bulunan nelerde element sınıfıydı? Erime ve kaynama noktaları çok düşüktü. Bu nedenle oda koşullarında hepsi gaz haldeydi. O halde C'de doğru diyoruz. T'ye bakalım. T elementi kırılgan yapıdadır. Kırılgan demek aslında ametallerde kullandığımız bir ifadeydi. Çünkü metaller neydi arkadaşlar? Sert, sağlam, işlenebilir, dövülebilir, tel ve levha haline getirilebilirdi. T elementi kırılgan diyorsa T'nin ametal olup olmadığını soruyor. Biz T'ye ametal demiştik. D seçeneği de doğru. E'ye bakalım. Elementlerin hepsi A grubu elementidir. Evet, ne söylemiştik taktiğimizde arkadaşlar? Buraların tamamı A grubu, ortadaki grup ise B grubu elementidir demiştik. Ortada bulunmadığına göre elementlerin tümü periyodik sistemin A gruplarında yer alır diyoruz. Yani E seçeneği de doğru diyoruz. A'yı söylenemez şeklinde işaretlemiştik zaten. Derse devam ediyoruz. Hangi grupta olduğu bilinmeyen K, L ve M elementlerinin bazı özellikleri şöyledir denmiş bize. K oda sıcaklığında gaz halde bulunan, tel ve levha haline getirilemeyen kararlı haldeki elementtir. Şimdi oda sıcaklığında gaz halde dediğinde aklıma hem soy gazlar geldi arkadaşlar, hem de örneğin oksijen gibi, azot gibi oda koşullarında gaz halde bulunan ametaller geldi. Bunun arkasından kararlı haldeki element dediği için arkadaşlar o zaman ametal değil, bu bir soy gazdır dedim. Yani soy gaz yazdım. Yani 8A grubunda periyodik sistemin bulunur dedim. L'ye bakalım. Erime ve kaynama noktası düşük molekül yapılı elementtir. Şimdi erime ve kaynama noktası düşük dediğinde yine metallerin erime ve kaynama noktaları genellikle yüksektir. Ametallerin genellikle düşüktür. Soy gazların da düşüktür ancak. Ametal mi soy gaz mı nasıl karar verdim? Molekül yapılı elementtir demiş. Hemen hatırlayalım. Metaller serbest haldeyken Na, sodyum gibi, potasyum gibi, bakır gibi tek atomlu haldeydi. Ancak ametaller serbest haldeyken O2, N2, H2, F2 gibi diatomik yapıda, yani iki atomlu ya da O3, P4, S8 gibi çok atomlu moleküler halde bulunabilirdi. O halde ametal olduğunu söylüyorum L'nin. M yüzeyi parlak olan ısı ve elektriği iyi ileten elementtir.
Ametallerin yüzeyleri mattır arkadaşlar. Metallerin ise yüzeyleri parlaktır. Gümüş gibi, çinko gibi, alüminyum gibi arkadaşlar. Ve metaller ısı ve elektriği iyi iletir. M'nin bana aslında metal olduğunu söylüyor bu bilgi. Bu bilgilerden yola çıkarak sorumuzu çözelim arkadaşlar. Buna göre K, L ve M elementlerinin periyodik çizelgenin hangi bölmesinde olması beklenir? Soygaz olduğuna göre aslında K'nın burada olması gerekir. Ametal olduğuna göre L'nin şurada pembeyle boyanan bu alanda olması gerekir. O halde L'yi buraya yazıyorum. M metal ise arkadaşlar nerede olması gerekir? Burada olması gerekir. Bu yeşille gösterdiğimiz bu alanın da yarı metal olduğunu söylemiştik. O halde ne diyorum? K için 4'te olacak. L için ne dedik arkadaşlar? 3'te olacak. M de 1'de olacak. Doğru cevabımız B diyorum ve derse devam ediyorum. Aşağıdaki maddelerin sulu çözeltilerindeki iyon durumu ve tadı tablodaki gibidir diyor. Yani bize arkadaşlar asit bazla ilgili bir soru soruyor. O halde taktiğimizi hemen geçelim. Asitlerin tatları ekşiyken bazların tadının acı olduğunu söylemiştik. Sulu çözeltilerine hidrojen iyonu verirken asitler, bazlar ise hidroksit iyonu verir. Her iki sulu çözeltide, yani hem asitlerin hem de bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitlerin pH değeri 7'den küçükken bazların pH değeri 7'den büyüktür. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirirken bazlar tam tersi kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür diyoruz. Yine turnusol kağıdı gibi metil oranj da bir indikatördü. Metil oranj asitlerde kırmızı renk verirken bazlarda ise sarı renk verir. Fenolftalein asitlerle renksizken, yani renk değişimi göstermezken bazlar ise fenolftaleinle pembe renk verirdi. Kuvvetli asitler yakıcı, parçalayıcı, aşındırıcıydı arkadaşlar. Bazlar ise sulu çözeltileri ele kayganlık hissi veren maddelerdi diyoruz. Asitler bazlar birbirleriyle tepkimeye girerek arkadaşlar tuz ve su oluştururdu. Ayrıca asitler, kuvvetli asitler metal ve mermerlere etki ederdi. Kuvvetli bazlar da cam ve porselenlere etki ederdi diyoruz. Ve bu taktiği aldıktan sonra sorumuzu çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde benim yoğurt, diş macunu, portakal ve şampuan var. Bu maddelerle ilgili hem iyon verilmiş hem de tat verilmiş. Öncelikle iyonlara baktığımızda diş macununun hidroksit iyonu verdiğini görüyoruz. O halde bu nedir arkadaşlar? Diş macunu dediğimiz madde bir bazdır. Daha sonra portakal için bana hidrojen iyonu vermiş. Portakal dediğimiz hidrojen iyonu olduğuna göre asittir arkadaşlar. Yoğurt için ekşi demiş.
Asitlerin tatları arkadaşlar ekşidir. Bazların tatları neydi? Acıydı. Ekşi olduğuna göre yoğurt içinde ne yazacağız? Asit yazacağız. Şampuana bakalım. Şampuanın tadının acı olduğu söylenmiş. Tadı acı ise taktiğimizde ne söylemiştik? Tadı acı ise baz olduğunu söylemiştik. Hatta şöyle bir hatırlatma daha yapalım. Şöyle bir genelleme daha yapalım. Meyvelerin tamamında meyve asidi vardı. Elmada, üzümde, portakalda, hatta domateste, limonda arkadaşlar meyve asitleri vardı. Şampuan gibi, diş macunu gibi, deterjan gibi, sabun gibi arkadaşlar temizlik maddeleri bazik karakterdeydi diyoruz. Yoğurt için de şunu söylüyoruz arkadaşlar. Süt de yoğurt da yapısında asit bulunan maddelerdir. Hatta sütte laktik asit vardı diyoruz ve bunları da söyledikten sonra sorumuza dönüyoruz. Görselleri verilen maddeler asitik ve bazik özellik göstermelerine göre sınıflandıracak. Buna göre sınıflandırmalardan hangisi doğrudur diyor. Biz asit için ne yazacağız o zaman? 1 ve 3 yazacağız. 2 ve 4'te ne olacak arkadaşlar? Baz olacak. B seçeneğini işaretleyerek devam ediyorum. Evet, bir kap verilmiş ve kabın içinde hidroklorik asitin sulu çözeltisinin olduğu söylenmiş. HCl ile gösterilen bu asitin hem hidroklorik asit olarak adlandırıldığını hem de yaygın adının arkadaşlar tuz ruhu olduğunu biliyoruz. Sorumuza dönelim. 25 santigrat derecede hazırlanan yukarıdaki sulu çözelti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir asitin sulu çözeltisi için soruyor. pH değeri 7'den küçüktür diyor. pH cetvelimizi hatırlayalım. 25 santigrat derecede 0 ile 14 arasındaydı. 7 arkadaşlar nötr olduğu noktayı gösteriyordu. Hemen yazalım, nötr diyelim. Bu taraf 0 ile 7 arası asit, 7 ile 14 arası bazdı. Hatta 7'den 0'a yaklaştıkça asitlik kuvveti artardı. Burada da arkadaşlar yine ne diyoruz? 7'den 14'e yaklaştıkça da burada da bazik özellik ne yapar? Bazlık artar diyoruz. Burada da asitlik artar dedik. Bunları hatırladıktan sonra pH değeri 7'den küçüktür. Evet, bir asit çözeltisi var. pH değeri 7'den küçüktür. Çözeltide hidroksit iyonu bulunmaz demiş arkadaşlar. Bunu hatalı cevaplamıyoruz. Bu hataya düşmüyoruz. Şöyle bir şey söylüyoruz. Tüm çözeltilerde hem hidrojen hem de hidroksit iyonu bulunur. Hatta saf su arkadaşlar nötrdür. Onda da hidrojen ve hidroksit iyonu bulunur. Sadece nötr çözeltilerde hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısına eşittir. Asit çözeltilerinde arkadaşlar hidrojen iyonu sayısı hidroksit iyonu sayısından büyükken bazlarda ise arkadaşlar durum tam tersidir. Yani bazlarda hidroksit iyonu sayısı hidrojen iyonu sayısından daha fazladır. O halde çözeltide hidroksit iyonu bulunmaz kelimesi nedir? Yanlıştır diyorum. 3'e bakalım. Sodyum hidroksit sulu çözeltisi ile nötrleşme tepkimesi verir.
NaOH formülüyle gösterdiğimiz yaygın adı sudkostik, sistematik adı sodyum hidroksit olan madde nedir arkadaşlar? Bir bazdır. Bazlarla asitler nötrleşme tepkimesi vererek tuz ve su oluştururdu. Üçüncü öncülümüzde doğru. O halde doğru cevabımız C seçeneği diyerek derse devam ediyoruz. Yukarıda verilen tepkimelerden hangisinin sonucunda hidrojen gazı açığa çıkmaz diyor. Tepkimelere bakalım arkadaşlar. Bir asit, asit, baz, asit görüyorum ve gümüş, magnezyum, alüminyum ve bakır gibi metallerle tepkimesinin sorgulandığını görüyorum. Bu konuyu 10. sınıfta görmüştük arkadaşlar. 11. sınıfta yine bu konuya ihtiyaç duyacağız. Bunun için hemen hatırlatmamızı yani taktiğimizi alıyoruz. Birincisi arkadaşlar, biz metalleri kendi arasında aktif metaller, soy metaller, yarı soy metaller ve amfoter metaller olmak üzere 4 sınıfa ayırıyoruz. Şimdi öncelikle soy metalleri hatırlayalım. Soy metaller neydi? Altın ve platindi. Yarı soy metalleri de yazalım. Yarı soy metaller de hemen yazıyoruz. Gümüş, bakır ve civa da neydi? Yarı soy metallerdi. Amfoter metaller de berilyum, kalay, çinko, krom, kurşun ve alüminyumdu. Bunları sınıflandırıp kalan metaller ise aktif metaller. Bunları bu şekilde sınıflandırıp şu 4 tane bilgiyi hatırlayalım arkadaşlar. Birinciye bakalım. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek tuz ve hidrojen gazı oluşturur. Baktığımda tepkimede ne görüyorum? Sodyum metalini 1A grubunda bulunan aktif bir metaldir. Hidroklorik asitle tepkimeye girmiş, bir tuz oluşturmuş, sodyum klorür tuzunu ve hidrojen gazını oluşturmuş. 2'ye bakalım. Yarı soy, hatta önce 3'e bakalım. Soy metaller asit ve bazlarla tepkime vermez. Yani altın ve platin soy metaller asit ve bazlarla tepkimeye vermez demişiz. Ancak buraya bir ünlem koyuyorum. Altın hidroklorik asit veya nitrik asitle ayrı ayrı tepkimeye girmez. Ancak bu iki asitin 3'e 1 oranda karışmasıyla oluşan kral suyu ile arkadaşlar kral suyu olarak adlandırılan bu iki asitin oluşturduğu çözelti ile tepkime verir. Bu ünlemi unutmuyoruz. Şimdi de yarı soy metaller yani gümüş, bakır, civa nasıl davranıyormuş ona bakıyoruz. Yarı soy metaller yapısında oksijen içermeyen asitlerle tepkime vermez. Ancak oksijen içeren kuvvetli asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Evet, oksijen içeren kuvvetli asitlerle tepkimeye girer. Ancak hidrojen gazı değil, asitin türüne göre farklı gazlar açığa çıkarır. Şimdi burada iki tane bakır elementinin tepkimesini görüyorum. İlkine bakıyorum. Bakırı hidroklorik asitle HCl ile tepkimeye sokmuşum. Bu bir kuvvetli asittir ama yapısında oksijen var mı? Yok.
Yarı soy metal olan bu metal yani bakır oksijen içermediği için hidroklorik asite tepkime vermez. Ancak yapısında oksijen elementi içeren nitrik asit ile, kuvvetli bir asit olan nitrik asit ile tepkimeye girer. Ama aktif metallerde olduğu gibi hidrojen gazı açığa çıkarmaz. Asitin gazı da çıkarır. Yani şöyle asitin türüne göre farklı bir gaz çıkarır. Nitrik asitle, derişik nitrik asitle tepkimeye girdiğinde açığa çıkan gaz azot dioksittir diyorum. Dörde bakalım. Amfoter metaller. Amfoter ne demekti? Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan metallerdi diyoruz. Baktığımızda amfoter metalleri berilyum, kalay, çinko, krom, kurşun ve alüminyum olduğunu görüyorum. Şöyle bir kısa hatırlatma yapalım. Ben Sinem'e, Zeynep'e kırmızı pabuç aldım. Böyle kodlayarak da ezberleyebiliriz. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Baktığımızda burada çinko amfoter metalini, burada da alüminyum amfoter metalini görüyorum. Asitle tepkimeye girmiş, hidrojen gazı açığa çıkarmış. Bazla da tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır diyorum ve buna bakarak sorumu cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani taktiği öğrendik, sorumuza bakalım. Öncelikle ne yapacağız o halde? Verilen bu metalleri mutlaka ne yapmalıyız? Sınıflandırmalıyız ki doğru cevabı bulalım. Gümüş için ne söylemiştik arkadaşlar? Gümüş yarı soy metaldi. Hemen yazalım, yarı soy. Peki yarı soy herkesle tepkimeye girer miydi? Hayır. Sadece oksijen içeren kuvvetli asitle tepkimeye girerdi. Peki hidrojen gazı mı çıkarırdı? Hayır. Burada arkadaşlar asitin türüne göre başka bir gaz çıkarırdı. Burada kükürt dioksit gazı çıkarır. Magnezyuma bakalım. Magnezyum bir 2A grubunda bulunan aktif metaldir. Aktif metaller asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı çıkarırdı. Birinci maddede söylemiştik. Alüminyuma bakalım. Alüminyum kodlama verdiğimiz bölümdeydi. Yani amfoter metaldi. Burada görüyoruz. Alüminyum, ben Sinem'e Zeynep'e kırmızı pabuç aldım kodlamasıyla ezberlediğimiz aldım alüminyumdu. Amfoter metaller hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye girerdi. Potasyum hidroksit bir bazdı. Ancak alüminyum amfoter olduğu için tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkarırdı. Burada bakıra bakalım. Bakırı nerede sınıflandırmıştık arkadaşlar? Bakır bir yarı soy metaldi. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle tepkime vermezdi. Yani burada ne olmaz arkadaşlar? Tepkime olmaz. Bunları yazdıktan sonra soru köküne bakalım. Tepkimelerinden hangisinin sonucunda hidrojen gazı açığa çıkmaz diyor. Burada zaten tepkime yok. Burada ise gaz çıkıyor ama kükürt dioksit gazı. O halde ne diyorum arkadaşlar? 1 ve 4 diyorum. Evet, böylece dersin sonuna geliyorum. Yani arkadaşlar hazırlık kampımız hızla devam ederken FKB hazırlık kitabındaki kimya konularını taktik verip sorular üzerinden hatırlatmaya çalıştık.
Kitabımızı açarak artık bu videoyu izledikten sonra çok güzel bir şekilde hem atom ve periyodik sistemle ilgili olan hem ortaokul tekrarını hem de 10'dan TYT tekrarını yapabiliriz. Ayrıca arkadaşlar asitler, bazlar ve tuzlar ünitesinde hem ortaokul tekrarını hem de 10. sınıf tekrarını hem de 10'dan TYT'ye tekrarını yapabilir. Çok güzel bir şekilde bu soruları çözerek 11. sınıfa hazır şekilde başlayabiliriz diyorum. Ödüllü soruyu da gösteriyorum. Ödüllü sorunun cevabını yorumlarda bekliyorum.